2019'da girdiği yoldan sapmadan çok daha güçlü, daha hızlı adımlarla ilerlemekten başka bir seçeneği yok. Onun için İstanbul'u kararını vermiştir. Onun için tam yol ileri diyor, asla geride dönmez kardeşim. Ben söyleyeyim, tam yol ileri diyerek açtığımız Beykoz Çubuklu silolarını merak eden İstanbullular mutlaka buraya gelsinler. Az önce Çubuklu Arabalı Vapur İskelesi'nin tam karşısında bir çıpa var orada kalp biçiminde. O Odessa şehrinden geldi. Biliyorsunuz Ukrayna'da bir savaş var. Biz Ukrayna'ya daha önce 12 tır yardımımızı yollamıştık. Hem Varşova'da kamplardaki Ukraynalılara savaştan dolayı hem de Odessa'daki insanlara. Geçenlerde de bir ay kadar önce de 41 jeneratör ve acil yardımla ilgili tedavi ekipmanını 5 tırla yolladık. Onun için Odessa Belediye Başkanı Gennady Trukhanov bize iki şehrin kardeş şehir olduğunu da ifade edeyim. Hem barış için hem de kardeşlik anısına bir çıpa yolladılar ve oraya Ukrayna Başkonsolosuyla beraber yerleştirdik. Ben hem bu savaşın sona ermesini diliyor hem de bütün dünyaya gönülden Ramazan ayına girerken barış diliyorum. Tabii aynı şekilde Gazze'de yaşanan insanlık trajedisine de sessiz kalmadık. Geçen salı günü Gazze'deki Filistinli kardeşlerimize ulaştırılmak üzere insani yardım tırlarımızı yola çıkardık. Onların çocukları, burada üniversite okuyan çocuklarını tespit ettik. Onlara da sizler adına burs veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. İstanbul ülkemizin içinde ve yakın coğrafyasında acil ihtiyaç içerisinde neresi olursa olsun benim güzel hemşerilerim, benim vicdanlı insanlarım, 16 milyon yurttaşımız adına yanlarına koşuyor, hizmetimizi yapıyor, yardımlarımızı yapıyor. İlk yardıma, can kurtarmaya koşuyoruz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın.
Bölgemizde barış ve istikrarın temini için var gücümüzle çalışacağız. Bizim şiarımız hiçbir zaman değişmez. Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış şiarıdır. Ramazan ayı bu akşam hep birlikte sahura kalkacağız. İnşallah yarın orucun ilk günü. Allah dualarımızı kabul etsin.